Ya ben zaten normalde erken kalkıyorum ee, ama burada daha da erken kalk- kalkar oldum. Dediğim gibi enerji çok güzel olduğu için çok böyle yorulduğumu çok fazla hissetmiyorum. Ve uykum da çok uzun sürmüyor. Gün doğumuyla birlikte uyanıyorum. Ee, ve bu sefer gerçekten gün doğumunu yakaladım ve inanılmaz güzel bir e, gün doğumu yakaladım bir de üstüne üstlük. E, puslu bir hava değildi, açık bir havaydı şansıma. Ama ilk kez farkına vardım ki çok erken saatte gün doğumuyla birlikte nehre girişler başlıyormuş. E, nehirde yüzmeye, işte yıkanmaya falan o saatlerde başlanıyor anladığım kadarıyla. Böyle saat beş falan da herhalde. E, ben beş buçuk beş kırk falan gibiydi e, onları izlemeye başladığımda. E, çok güzeldi ya, çok huzurlu, e, muhteşem, insana çok güzel bir enerji veren, içindeki bütün e, huzursuzluğu alan bir şehir burası.
Sabahleyin bir kalktım. E, Varanasi'de otelden balkonuna çıktım. Cıvıl cıvıl insanlar şeye girmişler. E, Ganj Nehri'ne. O çoluk çocuk sesler. Orada zaten öyleymiş. Gün ışıyınca hemen insanlar kalkarmış. Doğru orada oturuyorlarsa Ganj Nehri'ne giriyorlarmış. Sabahın ilk böyle ışıklarında. Ay dedim ki sanki akşam olmuş gibi, daha sabahın güneşi yeni çıkıyor. Elime aldım cep telefonu, böyle bir çekmeye başladım. Diyorum ya çok ilginç, çok ilgimi çekti. Ganj Nehri. Denize giriyorlar. İyi çekiyorsun. Yakına aldım, uzağa aldım, şöyle etrafıma baktım. Allah Allah dedim. Saat sabah, yani sabahın beşi değil de herhalde bu akşamüstü galiba dedim. Bu kadar kalabalık. İnsanlar uyumuyor orada. Çoluk çocuk orada hep nehrin içindeler. Aa diyorsun ki bakıyorsun burada herhalde mikrop falan yok. Ki ben gitmeden önce bana söylediler. Parmağını bile sokma sakın, acayip böyle bir mikrop var dediler. Unutamayacağım bir anı. Şuraya bak. Sabah güneşi. De. Ama ben o çoluğu çocuğu gördüm. O kadar imrendim ki böyle orada hocaları da var, başında ders alıyorlardı. Yüzmeyi öğretiyorlar. Böyle onları böyle geriden çektim. Yani bu en çok benim e, dikkatimi çeken, en çok e, ilgimi çeken birisi, bir şeydi.
E, Varanasi'de çok güzel ve çok etkileyici bir ayine gittik. E, burada kaldığımız süre içerisinde zaten e, kaldığımız otelden sürekli sesleri e, geliyordu bu törenlerin ve çok merak ediyorduk zaten. Sonunda da gidebildik.
Ay keşke sivrisinek ilacı Böcekler gördün mü? Geziniyor akşam olunca. Ay inanılmaz tabii, çok güzel böyle şeylere, ayinlere. Şaşkınlık içerisinde bakıyoruz, hayranlıkla bakıyoruz, şaşkınlıkla bakıyoruz. Ne yapıyorlar, ne diyorlar diye. Sizler de olsanız tabii ki herkes bakar öyle. Çok değişik, bizi çok bizim dışımızda bir şey. Bize çok güzel yer ayarlamışlar. Geleceğimizi biliyorlardı orada. Türkiye'den bir sanatçı olarak oturduk.
Sağ olsunlar, çok misafirperver davrandılar bize. Ee, zaten hani kendi dinlerinden olmayan insanlara da her zaman çok açık ve çok kibar davranıyorlar. Törenlerine katılmamıza izin verdiler. Ee, çok etkilendim ben kendi adıma söyleyeyim.
Ha, tütsü yakıyorlar.
Durga Kshama Shiva
Niyet tutuyorlar burada herhalde, niyet. Değil mi?
Ganj Nehri'nde akşam duası başladı ama aşk, dua, akşam duası derken eğlenceli. Herkes eğleniyor, çoluk, çocuk, tütsü yakma ve müzikli. Canlı müzik geliyor, slow müzik geliyor.
Alkışlasanıza.
Şimdi buna tapıyorlar mı? Ne oluyor? Bu inançları, bu dua ediyorlar değil mi?
İşte evet, aynen. Bizdeki gibi böyle toplu dua edildiğini düşünün. Namaz gibi değil ama yani yine de ayin, onların ayini. İşte kötü, kötü ruhlardan arınıyorlar, böyle bunları yapıyorlar filan. Hem e, adakları var mesela, şeylere görüyor musunuz? Tanrılarına muz bilmem ne meyve filan getirmişler. Onları adak, adaklarını yerine getiriyorlar.
Oynanıyor. Ay, ay burada oynanır mı? Oynuyor. Oynuyor karı. Millet ona bakıyor.
Kızlar böyle dans ediyordu. En sonunda bir çocuk geldi, dans etti, dans etti, dans etti dedim. Dans ediliyor mu? Evet, böyle de bağırılıyor dedi. Kollarınızı kaldırabilirsiniz dedi. Böyle kaldırıyorlar. Yani çok tatlıydılar.
Burada oynanmaz. Oynanmaz burada. Günah. Oynanmıyor burada. Ha.
Oynuyor.
Hani nerede oynuyor? Oynanmaz burada. Günah.
Ben de böyle aldım elimle böyle böyle dans ettim. Hani çok az şöyle, şu, şu. Safiye etme, coştun. Niye? Aa, herhalde kıskandı.
Bir de baktım ki Banu Alkan kendini kaybetmiş. Böyle. Ya kızım sus, yapma. Allah Allah, bu bir onların kendi dini törenleri. Tamam el şaplatabilirsin ama oynamak ne? Kendini kaybetti. Kendini diskoda zannediyor. Bir dakika dur dur demekten yok, beni dinlemedi. Kesinlikle dinlemedi. Zaten o biliyorsun biraz da bildiğinden şaşmıyor. İnatlık da var onda. Banu biraz abartılı oynuyorsun. Hayatım bura oynama yeri değil. Burası dua etme yeri. El şaplatılıyor. Sen kendini gene kaybettin ya.
Eğlence. Evet bebeğim.
Aa, gene kaybetti gene. Ne buralar inanç.
Boş ver.
Vallahi döverler seni burada.
Herkesin inancı da kendine.
Aa, kalkar birisi bir şey yapar.
Ay sen kurtarırsın bebeğim.
Ha?
Kurtarırsın sen.
Kurtarırım değil. Ben ki ben de kurtaramam. Ya baksana burada. Aa, oyna, oynanıyor burası şeyi.
Dini e,
Burada alkış, eğlence, dua etmek hepsi var.
hayır, oynamak yok.
आइए हम सब लोग तालियां बजाते हुए Ganga मैया की
Oynamak yok.
Safiye tamam.
युगल करके आरती गाते हैं।
Sıkma lütfen.
Aa.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.